Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Toybox açacağız. Böyle bir tane yeşil renkte var. Daha yeni çıktı arkadaşlar. Böyle mavi renkte ve sarı renkte aldım. Bir tanesi bir lira, üçü üç lira. Ben iki gün önce almıştım bir tane kırmızı Toybox. Böyle mısırdan, mısır demeyeyim de, yani mısır şeklinde bir pastel boya çıktı, mor. Gördüğünüz gibi yazıyor. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce yeşil rengimi açmak istiyorum. Evet, böyle bir sakız çıktı. Ve şöyle bir şey. Şimdi burayı açacağım. Bir şey çıktı ama anlamadım. Bunun yapılışına bakalım şimdi. Anam yanlış yapmışız. Arkadaşlar böyle bir şey herhalde. Zor yaptım lan ben. Ya Rabbim. Ben bunu bir kutusuna koyayım diye yaparız sonra. Kutusuna koymadan şuraya koyayım. Çünkü zaman gidiyor. Bir kutuyu açmam üç dakika sürmüş.
Böyle bir sakız çıktı. Ve böyle bir kız çıktı. Pembiş bir kutu çıktı. Yine bir değişik oyuncakla karşınızdayım. Aa, evet arkadaşlar, bakın ne çıktı. Baskı. Ben size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Böyle bir baskı çıktı. Prizma gibi bu. Şöyle yani. Ben size göstereyim. Şunu şuraya takıyormuşsunuz. Böyle. Şu deliğinden dolayı dönüyor. Bunu yapabildim arkadaşlar. Şimdi en sonuncu kutudayız. Arkadaşlar bakın sakız ve çilek. Böyle bir sakızı çıktı. İçi hangi renk olduğunu göstereyim. Şöyle bir sarı mı desem turuncu mu desem ikisinin bir arası. Yine böyle bir çocuk çıktı, bir kız çıktı, anlamadım ben. Böyle bir şey. Bakalım bunlar neymiş. Arkadaşlar bakın neler buldum. Arkadaşlar bunu nasıl yapılıyormuş bakalım.
Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Şunları gördüğünüz gibi. Bir dakika göstereceğim. Şunları buraya sokacakmışsınız. Deneyelim. Girmiyor. Hey, şimdi anladım. Şunu çıkaracaksın. Geçireceksin. Sonra arkadaşlar kolaymış ya. Aynen şöyle bakın. Arkadaşlar böyle bir şey gösteriyor ama sadece ben bunu yaptım ve bunu yaptım. İkisini yaptım. Bunları yapamadım. İsterseniz siz yapabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadar. Size bir tane sakız atarak yolluyorum.
Size mis gibi öpücüklerimle bay bay.